Biz özellikle şehir bölgesinde canlı ve alkali su içemiyoruz maalesef. Ölü ve asidik sular içiyoruz. İyi de su hem ölüyse hem de asidikse, yani pH'ı düşük, 7'nin altında, içinde mineral yoksa arkadaşlar bu suyun vücuda fayda vermesi mümkün mü? Mümkün değil. O nedenle bizim suyumuzu mutlaka canlı ve alkali hale getirmemiz gerekiyor. Peki biz bunu nasıl yaparız? Bunun birçok yöntemi var ama arkadaşlar pratik olması lazım yöntemin. Pratik olmadığında 1-2 uyguluyoruz, sonrasını kaçırıyoruz. Tembelliğimizden. Peki bunun için pratik bir yöntem var mı? İşte ben bugün bu pratik yöntemden bahsedeceğim. Yaklaşık 1-1,5 senedir arkadaşlar bu pratik yöntemi uyguluyorum ve çok da faydasını gördüm. Çevreme de bunu yaygınlaştırıyorum. Bakın, bir Türk firmamızın ürünü, bir tane tabla. Elektriği yok, pili yok vesaire. İçerisinde neodyum mıknatıslar yerleştirilmiş ömürlük bir ürün. Yakmadığınız, parçalamadığınız sürece. Arkadaşlar alıyorsunuz, tablanın üzerine sürahinizi, pet şişenizi, sebzenizi, meyvenizi koyabilirsiniz. 5 dakika içerisinde 5 dakika içerisinde suyun moleküllerini küçültüyor. Hücreler tarafından emilebilir hale geliyor. Yani ölü sudan canlı suya bir geçiş yapıyorsunuz. 5 dakika sonra bu su tam 10 saat boyunca canlılığını koruyor. Yani bu suyu bir termosa, pet şişeye koyup dışarıda da canlı su tüketebilirsiniz. Bu çok önemli şeylerden, durumlardan bir tanesi. Suyu canlandırdık. Sonrasında suyun arkadaşlar pH'ını yükseltmemiz gerekiyor ve içindeki mineral sayısını yükseltip kaliteli hale getirmemiz gerekiyor. Yani alkali bir su elde etmemiz lazım. Bunun için de aynı firma yine pratik bir ürün üretmiş. pH alkamine pH damlası arkadaşlar. Alkamine pH damlası. Sodyum potasyum dengesinde üretilmiş. Bu çok önemli ve hassas noktalardan bir tanesi. Bu damladan bardağıma arkadaşlar ne yapıyorum? 3 damla damlatıyorum. 1, 2, 3 damlayı damlattım. İçerisine ne yapıyorum? Canlı suyumu koyuyorum. Suyun tadı, içme zevki arkadaşlar acayip şekilde değişiyor. Önceden ben de fazla su içemezdim ama bu sayede yeteri miktarda su içmeye başladım. Bakın bu bardaktaki su şu an canlı, pH'i 9,5-10'un üstünde ve içindeki mineral sayısı 450'nin üstünde, faydalı mineral sayısı. Kaliteli bir su elde ettim. Bu kadar pratik arkadaşlar. Bu sudan, bu şeyden, kaliteli sudan günde 10 bardak için, işte o zaman sağlığınızda nasıl değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Birçok rahatsızlığın zaman içerisinde kendiliğinden yok olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir su ve hepimizin de bu kaliteli suyu içmesi gerekiyor.